Şizofren hastası olduğunuz zaman bazen kobay veya konu mankeni oluyorsunuz. Geçenlerde Çukurova Üniversitesi'nden beni çağırdılar. Çocuklar bana geldi. Abi, öğretim üyesi bize ders verdi. Gelmezsen boku yedik, sınıfta kalacağız. Ne yapalım, çocuklar sınıfta kalmasın dedik. Gittik. Sanki öğretmen. Karşımda kalabalık bir öğrenci grubu. Başladım anlatmaya. Şizofren hastalığı hakkında bilgi veriyorum. Öğrencilere bir soru sordum. O sorunun aynısını sizlere de sormak istiyorum. Evde, iş yerinde karoların veya seramiklerin düz çizgi üzerlerinde sürekli yürüyen, karolardan çapraz çapraz atlayan veya mutfaktaki tüpü, kapının sürekli kapalı olup olmadığını, pencereyi sürekli kontrol eden aramızda kaç kişi varsa samimi olarak el kaldırsın. Boku yedik. Ben tahmin etmiştim. Onların da hepsi böyle eline kaldırmıştı. Biz milletçe deliyiz. Onların da böyle hemen hemen hepsi eline kaldırmıştı. Hepiniz delisiniz. Zaten bu sistemde bunun adını o yüzden akıllı mısın deli misin diye koydum. Obsesif kompulsifsiniz. Parmağını kaldıranlar. En az 6 ay tedavisi var. Öğretim görevlisi bayan yanıma yaklaştı. O 2 saatlik konuşmanın sonunda Yunus Bey, bu çocuklara 4 yıldır ders veriyorum. İnanın beni bile böyle dinlemediler. Ama sizi dinlediler. Lan tabii ki dinleyecekler. Sıkıysa dinlemesinler. Çocuklara şizofren akıl hastası olduğumu söylemişim. Çocuklar korkudan altına sıçacaktı. Kendi aralarında konuşuyorlar. Lan bunun ceza ehliyeti de yok. Bizi öldürse en fazla bir yıl ruh sağlığında yatar çıkar. Böyle bir durumda beni dinlememeleri mümkün mü? Bu saatten sonra sıkıyorsa hadi siz de dinlemeyin.